Çok önemli bir dua. Cumartesi hizbinde, Cumartesi hizbi şerifinde geçen Allahümme yes'elüke ve teveccühü ileyke tevessül duasını yazmış. Bu İmam Cezuli bunu yazmış. Fakat Alaeddin Efendi Hazretleri çok acayip ilave dualar buraya katmış. Bu duanın aslı nedir? Bu duanın aslı Osman İbni Huneyf radıyallahu anh anlatıyor. Tirmizi'de de geçiyor. Vehhabilerin kökünü kazıyan bir hadis bu. Bitiriyor onları. Çünkü onlar Resulullah'ın yüzü hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem istenmez diyorlar haşa. Bu hadis onu söylüyor. Gözü görmeyen bir ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş. Üd'ullâhen yuafeni. Dua et Allah'a da bana şifa afiyet versin. Gözlerim görmüyor demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. İn şi'te de'avtu ve in şi'te saberte fehu hayrun lek. İstersen dua edeyim, senin gözlerin açılsın. İstersen de sabret, sabretsen, dünyadan ama gitsen senin için daha hayırlı olur ve ahirette iki cennet zaten Allah amalara vaat etmiş. Bunun üzerine o, o zat, ama zat, kâle fed'u, ya Resulallah sen demiş Allah zengin, sen bana dua et, hem gözümü açsın, hem de sabır sevabı versin, verir Allah demiş. Peki oğlum. Fe'emara yetevedda feyuhsene vudu'u. Git demiş abdesthaneye bir abdest al. Ama çok güzel abdest al. Bu duayı okumadan evvel. Yani özel bir abdest al ve güzel, sünnete tam uygun. Suları böyle şarşur yapmadan, şapşup yapmadan, israfsız, müsrifsiz, tam bir sünnet üzere abdestini al ve ed'u bi'ale dua, şu duayı sana öğretiyorum, bu duayı yap demiş. Neymiş o dua? İki rekat, bazı rivayetlerde iki rekat namaz kıl da yap var ama e, esas rivayetlerde sadece abdest alıp peşine yap diyor. Allahümme inni es'elüke ve teveccehu ileyke nebiyyi nebi rahmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem inni teveccehtu bike ila rabbi fi haceti hâzî li tuqdâli Allahümme feşefi'u fiyye. Bu duada yani ey Allah diyeceksin, ben senden istiyorum ve sana yöneliyorum ama kimin vesilesiyle? Rahmet peygamberi olan Muhammed Nebi Zişanı'nın hürmetine senden istiyorum. İşte Vehhabiler ne diyorlar? Bu şirktir diyorlar. Peki Resulullah şirk mi öğretti o sahabeye? Haşa. Onun için benim yüzüm suyum hürmetine Allah'tan isteyeceksin. Sonra bana hitap edeceksin. Benim yanıma gel demiyor. Nerede yaparsan yap diyor. Benim Allah'ım duyar. İnni teveccehtu bike ilâ Rabbi. Ey Muhammed, ben fi haceti hadi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir isteğim var. Artık iş, isteğini söylersin, kalbinde tutarsın. Arapça bilmeyenler tabii onu kalbinde tutuyor. Neyse sıkıntın. Benim şöyle bir hacetim, Allah'tan muradım var. Bu işimin görülmesi için ey benim Nebi Zişanım, senin vesilenle Rabbime yöneldim ki benim bu işimi görsün.
Aracılık var mıymış? Varmış tabii. Sonra da dönüyor duayı bitiriyor. Allahümme feşeffi'u fî. Ey Allah'ım sen Muhammed Nebi Zişan'ını benim hakkımda şefaatçi yap. Yani ben dua yaptım ama onun bana aracı olması, yüzü su hürmetine senin kabul etmen için onun bana şefaatini kabul eyle, nasip eyle diyor. Bu duayı yapıyor. Ama bunu öğrendi mi? Öğrendi. Şimdi hadis-i şerifi kim rivayet etti? Çok. Tirmizi'de var, İbn-i Mace'de var, Ahmed bin Hanbel'de var, Hakim'de var, Taberani'de var. Bütün kaynaklarda var. Sahih hadis. Hadis-i şerifi rivayet eden sahabinin adı Osman İbni Hüneyf radıyallahu anh. Diyor ki, vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zata bunu öğretti. Allah'a yemin ederim diyor. Biz o meclisten ayrılmamıştık. Hatta uzunca bile konuşmamıştık. Yani saatler geçmemişti. Kısa bir zaman zarfında adam işte abdesthaneye gitti. Abdestini tazeledi güzelce. O adam diyor, bir de baktım yanımıza geldi. Hiç sanki ömrü hayatında gözlerinde hiçbir hastalık yokmuş gibi sapasağlam, iki gözü açık vaziyette, böyle bir saat iki saat değil, birkaç dakikalar içinde yanımıza geldi diyor. Gözleri görüyordu. E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretti daha. Peki bu onun hakkında mı sadece özel? Değil. Kim bu hadisle amel ederse, ne muradı varsa yüzde yüz kabul edilir. Abdesti güzel olacak. Ali Haydar Efendi babamız da kenarına yazmış. O dua Delail'de var da işte onun başına yazmış güzel abdest alsın falan o şartları. Onun için Türkçe tarafını güzel okuyun bu kitabın. Burada dualar eklemiş. Ondan sonra efendim ben manalarını da yazdım, duayı da yazdım. Şeyin kaçıncı sayfasında bakalım. Efendim Allahümme inni es'elüke ve siz cumartesiyi okurken bunu mutlaka okuyorsunuz. Ama o uzun. Yani bir Habibi gel Mustafa ya Habibena ya Seyyidena Resulallah, işte sen bize Rabbinin katına şefaat et dedikten sonra Delail-i Hayrat, o gitmiş bizi affetsin, günahımızı mağfiret etsin, ayıplarımızı örtsün, kötülüklerimize kefaret etsin, bana rahmet etsin, tevbemi kabul etsin, beni korusun, muhafaza etsin, amellerimi düzeltsin, sözlerimi düzeltsin, hallerimi düzeltsin, geleceklerimi düzeltsin, kalbimi feyziyle, rahmetiyle diriltsin, efendim, marifetinin nuruyla nurlandırsın, kalbimi Yüce Cenab-ı İzzetine tevcih etsin, cemaline, celaline ikaz etsin, aşkıyla, muhabbetiyle, muhabbetine doldursun, zikrine, şükrüne, güzel ibadetine yardım etsin. Şimdi ne isteyeceğiz? Orada ne istersen iste makamı ya. Resulullah araya koyduk sallallahu aleyhi ve sellem. İşte beni rızasıyla, likasıyla mes'ud etsin, cemali müşahedesiyle saadet erdirsin. Efendim, ey Resulullah diyor, yani Efendimiz'e hitap diyor. Senin civarında Allah'ın rıza yurdunda, senin civarında, senin komşuluğunda fazl-ı keremiyle bicâke inde yine Resulullah hitap ediyor. Senin onun nezdindeki şerefin hürmetine diyor. Ondan sonra yani emme Resulullah. Burada parantez içi Ali Haydar Efendi babamızın böyle maddi, manevi, dünyevi, uhravi hiç aklımıza gelmeyecek bütün duaları oraya koymuş mübarek. Daha ne istiyorsun ya? O arada da yüzde yüz kabul müjdesi var. O onu koymuş. Ben kitabın içinde onu kırmızıyla parantez içi yapıyorum ki Delail'in metninde değil diye. Sonra yine Delail'in metnine ekleniyor. Feşfe alena indel mevlel azim. Bu kadar duayı giriyor. Ya ni'mer Resulü tahir diye yine Delail'den devam ediyor. Kaddesallahu sirruhu Efendi babamız Hazretleri bu e, duayı da cumartesi hizbinde efendim bulursunuz. Yani delail okuyanların maddi, manevi dünya yeter ki kalbinde muradını tutsun, ne istediğini bilsin. İnşallah isteklerimiz de meşru olsun. Gayri meşru bir istek bizlere nasip olmasın. Amin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Böylece e, devam eden duaları var. Ben Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin Kaddesallahu sirruhu yazdıklarından size bazı şeyler söylüyorum ama siz tamamını okuyasınız. Ve bu Delail-i Hayrata başlamadan sağdan açıyorsunuz. Yine onun tespitleriyle istiğfarlar var, bakiyat salihat var. Ondan sonra bunları işte Mekke Medine'nin tasvirleri var. Mekke'yi ziyaret ederken şunları okuyorsunuz. Medine'yi ziyaret ederken bunları okuyorsunuz. Resmini, resmini. Bu resimler ziyaret ediliyor. Ravza öpülüyor. Ondan sonra Muvacihe-i Şerife'nin resimleri. Burada üç kabri şerif var. Onlara salavatlar burada okunuyor. Bunlar okunursa dualar kabul ediliyor. Piyasadaki diğer delaillerin hiçbirinde bunlar yok. Çünkü Ali Haydar Efendi babamız bunlara özen göstermiş. Biz de diğer şerhlerden de sizlere nakiller yaptık. Sonra niyet duası var, başlama duası var. İsteyen Esma-i Hüsna'yı da okur başında. İsteyen Esma-i Nebi iki yüz bir okur başında. Ama hatme başlamak isteyen geliyor pazartesi. Bak şurada pazartesi var. Elini koyduğun zaman, açtığın zaman pazartesi hizbi başlıyor. Ve burada ne salavatlar, ne salavatlar, ne salavatlar.